Karar verdim gurbet ile gitmeye, e, son günümüz gel sevdiğim gör beni. E. Amanın bir derdim vardı da gene yüreğimin başında. E, söyleyemem de gene için için yer beni. Yer beni, yer beni uy ya. Gider oldum da nalı koyma yolumda yana. Gider oldum da nalı koyma yolumdan, sizin elde de anlayan yok halımda yana. Ayrılığı, ayrılığı da gözü karam gene kolay sanman ölümden, ölümden. Ah, özledikçe de gene ne sen yelden sor beni, sor beni sırma saçlım sor beni. Nasip olur da sizin ele varırsa iyi ama, nasip olur da sizin ele varırsa mı, vadem yeter de ya elinden ölürsem mi, gurbet elden ölürsem ama. Eğer, eğer ben de senden başkasına kara gözlüm gönül verirsem, meyil verirsem, ah, yarın hakkın huzurunda da gene mahkemeye ver beni, ver beni gözü karam ver beni. Bu dünyada da sevenlerden kim kalmış? Bu dünyada da fayat sevenlerden kim kalmış? Sevenlerden söyle bana muradını kim almış, kim almış? Bir gün, bir gün derler, bir gün derler de seni seven, senin aşığın bu baraklı dünyadan yok olmuş. Ah! Özledikçe de gene ne sen yerden sor beni, sor beni gözü karam sor beni.